Ali, ne yapaysın?
La hanım oyun oynarım ya.
Ne? Gel bana yemekte yardımcı ol.
Ya bırak yakamı, hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. 6! İşte biliyordum efsanevi çıkartma. İşte oranla efsanevi çıkartma budur arkadaşlar. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. Of! İşte bu. Like'ını hala atmadıysan at. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Abi bu arada şu anda Facebook'tayım. Bekliyorum. Mutlaka Facebook'a bekleyin. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri sabitledim. Her gün saat 3'te Facebook'ta canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Mutlaka her gün bekliyorum. Ve kim çıktı? Like'ını hala atmadıysan at. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. İhtiyacım var ya. Çünkü o kadar mükemmelim ki biri beni dövüp haddimi bildirmesi lazım ki kendime geleyim.
Ya bu ne yapıyor abi?
Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Ah! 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 Bitmedi, bitmedi. Ah! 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 Oh!
Efekt verdim kendime. Efekt verdim kendime.
Bitti. Ne oldu lan kameraya? Kamera bile gidiyor abi. Bu nasıl bir hesaptır? Çürüttü lan. Oh! Şükürler olsun. Şükürler olsun. Allah'ım bulun. Diğer yıldız gücü çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki lütfen çık. Lütfen artık. Hadi. Hadi lan. Ver. Allah.
Efekt verdim kendime.
Dünya kadar altınımı yemiş harcamış. Doğru mudur?
Evet.
Ben altınları biriktirmek için neler yapıyordum lan?
Ne yapıyordun?
Teklif satın alıyordum altın biriksin diye. Sen o altınları tek seferde, ben belki birinin yıldız gücüne basacaktım orada. Belki video konusu.
Efekt verdim kendime.
Kaydı başlat dedi.
Kaydı niye başlatayım onu soruyorum onu.
Krala soru sorulmaz.
Allah.
Kaydı başlat.
Manyak bu adam ya. Daha kayıt başlamadı. Giriş başlamadı.
Şu anda çok sinirliyim. Bunun acısını videonun içinde çıkartacağım senden. Tamam mı?
Tamamdır kralım.
Eziksin. O moda gir.
Öyleyim. Öyleyim kralım.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan <laughs> gülmesenin girişini yaptım.
Efekt verdim kendime.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yanımda bugün YBC var. YBC öpeyim mi?
Hayır.
YBC var arkadaşlar. Bugün çok değişik bir içerik, çok tehlikeli bir içerik yapacağız arkadaşlar. İçeriği hızlı bir şekilde size anlatıyorum.
Kim başlıyor? Taş kağıt makas yap.
Taş kağıt makasla başlayalım hızlı bir şekilde, anlayacaklar.
Tek sefer.
Anlayacak, evet. Taş kağıt makas.
Taş kağıt
Ay dur.
taş.
Taş kağıt makas. Ay dur.
Efekt verdim kendime.
Muy larga. Hey.
Üçüncü karakter üst üste lap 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 lap. Lap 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 lap. Of abi.
Bu video aşırı derecede küfür içerir.
Siktir git lan. Ne kodum ya. Kodumun oğlu. Sinirlendim şu anda, bir tane leon vereceksin çocuğu ya.
Aşırı derecede küfür içerir.
Bunlardan da çıkacak.
Çıkmayacak.
Çıkacak.
Çıkmayacak.
Emin misin?
Eminim.
Çıkmazsa oros.
Oğlum bu benim videom. Yapma şöyle şey. İşte biliyordum efsanevi çıkartma. İşte biliyorum arkadaşlar. Mutlaka her gün bekliyorum. Ve kim çıktı?
Batu geldi. Batu geldi.
Ali geldi, Ali geldi, Ali geldi.
Hayır, geç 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 geç.
Geldi. Vaa!
Helal be oley.
Bak bak bak.
Oley.
Bak şeyi görüyor musun?
<laughs>
Ala kralım.
Aa, Ali abiye gelmiş.
Kralım. Kralım kralım.
Daha başlamadı ki.
Kralım bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sizin her zaman en iyi veziriniz oldum. Her zaman en iyi vezir.
Çömel!
Tamam kralım.
Bu da ses kaydı alıyor değil mi?
Alıyor.
Alıyormuş.
Şu anda bu sesi aldı mı?
Aldı.
Aa!
Tamam.
Bak aldı bak.
Tamam. Evet. Berat. YBC'nin kucağına otur.
Hayır ya.
Hemen.
Hayır ya.
Kalk.
Ha?
Döv lan. Boynunu kır bu sefer.
Ali abi.
Boynunu kır. Kır boynunu.
Video şey yiyecek. Sarı dolar yiyecek.
Bir saniye. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Otur. Otur sen. Otur.
Kralım.
Berat.
Sarı dolar kralım.
Bir saniye. Oğlum benim niye lafımı kesiyorsunuz ya? Saniye bitiyor.
Tamam.
Benim niye lafımı kesiyorsunuz burada? Berat hemen kalk, YBC'nin kucağına otur. Hemen.
Sarı dolar yiyeceğiz.
Hemen kucağına otur şunun.
Kralım sarı.
Otur. Otur, güzel otur. YBC sarıl arkalarına. Sarıl.
Kralım sarı dolar yiyeceğiz.
Sarılır mısın? YBC'ye biraz vursana, sarsılsın beyni. Vur vur sen vur, yine de vur.
Tamam kralım. Sarılım kralım.
Sarılırken vur.
Sarıl.
Sarılırken vur. Vur. Vur.
Allah belanızı versin sizin.
<laughs> Tamam. Bir dakika dur. Batuhan.
Kralım ona hiçbir şey yapılmadı. Kralım hiçbir zaman bir şey yapmadı. Hiçbir zaman hep döven oldu.
Kralım bu size emir mi veriyor?
Hep döven oldu.
Sana ne?
Ben gaza gelmem. Sen sarılsana Berat'a.
Sarıldım, vurdu konu.
Boynundan öp.
Ya manyak mısın ya, yürü git. Video dakikam bitti ya.
<laughs>
Böyle bir ruh hastası yok ya.
Ana.
Ne?
Lan karakter az önce 6 yazdı sanki.
Ne?
6 yazdı sanki lan. Ben açmaya devam ediyorum.
Yemin et.
6 yazdı az önce lan. Hayal melek hatırlıyorum.
Yemin et.
Gerçekten 6 yazdı ya.
Şaka mı?
Yok gerçekten 6 yazdı. Berat.
Tam aç.
Efsanevi hangi karakterler vardı senin?
Ben Leon'la Spike yok sadece.
Aa. Abi efsanevi gelecek herhalde. 6 yazdı az önce. Dur. Hangisi gelecek Berat?
Devam. Spike gelsin, Leon gelmesin.
Basıyorum abi. Pem. 65 tane. 4 tane. 5 tane de elmas. Bitti. Şaka yaptım. 5 yazmıştım.
Komik misin sen?
Bence komik. Millet güldü sana. Bence millet güldü sana.
Sen böyle yapacaksan ben bırakırım videoyu. Şaka sanıyor al. Al şaka sanıyor.
Abi bir saniye, senin 214 tane etkinlik biletin var. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Kupa düş çıksın ya.
Kupa düş, kupa düş, kupa düş, kupa düş, kupa düş. Allah'ım.
Çömel, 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 çömel. İkiniz de sıraya
Niye çömeliyorsun sürekli?
Kralım, kralım.
Sus, çok konuşma. Çömel, çömel, çömel. Dönün birbirinize.
Bir saniye, niye sürekli?
Birbirinize sırayla şaplaklaştırın. Sert vur, lazeri vur.
Hayır bir dakika.
Hayır ya, şiddete değil.
Yüzünüzde değil, kolunuza bana vur.
Kolumuza mı?
Vur, vur, vur. Seri çok hızlı.
Tamam.
Vurmazsan seni de öldürtürüm. Vur, komple lazeriye vur. Çak, çak. Daha sert yoksa seni de öldürtürüm. Lazeriye sert vur. Daha sert vur. Daha sert vur.
Bu nedir ya?
Tamam, sadece Yunus dövecek. Laz yavaş vur. Kalk ayağa.
Ne
Tokatla vur. Otur lan.
Ne oldu?
Otur.
Oh! Lan! Oh! Ah! Arkadaşlar video. Bu benim videom. Tamam tamam.
Piper giremeyiz kralım. Ben değiştireyim. Ne alayım?
Ben Piper'ı değiştiriyorum.
Ben Piper mı kalayım kralım?
Ben Shelly alıyorum.
Kralım ben ne alayım?
Tamam, sen Piper'sın.
Tamam.
Tamam.
450 kupada
Kral.
Tamam. Al bir şey. Bir cariyeye göre çok soru soruyor.
kralım Piper.
Kralım aynen.
Kralım caz yapıyor, cuz yapıyor.
Hazırı verdiniz.
Haddini aştı.
Öp beni. Sen.
Öpmezsem ne olur?
Öp beni. Öp.
Şuna bir tane vurur musun? Vur. Bir tane sağlam vur arkada.
Neresine kralım?
İstediğin yerine.
Koluma vur.
Şamar vur, sırtına şamar. Çabuk, hızlı. Tamam. Şimdi sulu sulu öp. Yap. Sulu. Ah! Lan oğlum dil attı. Neyse. Batu geldi. Aa.
<laughs>
Oğlum YBC cariye.
Cariyeymiş.
Cariye geldi.
İkimizin de cariyesi mi şimdi?
Evet. Ortaya otur cariye.
Bir dakika, neden size cariye yok bana var?
Geç ortaya. Ona zamanında itiraz edecektim videoya başlamadan.
Geç ortaya. Ben istediğim şey yaptırabilir miyim?
İstediğin şey öptür.
Ya siktirin lan, manyak mısınız
Hayır hayır.
Tamam.
yaptır diyor ya.
Arkada raks eder misin cariyem?
Ha doğru.
Raks ederim, tamam.
Tamam, arkada full dans et ya. Biz
Dans et.
Ama buraya ben bir müzik istiyorum.
videodayız.
Tamam. Allah bine yallah açalım hatta dur. Cariye.
<laughs> Buyurun hünkârım.
Odaya geç geliyoruz.
Gidiyorum.
Odaya git.
Odaya git geliyoruz.
Mi alırsınız kral?
Ya.
Ne oldu? Oo kralım isyan dedi. <laughs> Kralım isyan dedi.
Hayır. Vallahi komplo kuruyorlar.
Kralım isyan dedi.
Paralı asker kalk.
Yok komplo. Vallahi komplo bir şey demedim ona.
Kralım yalan söylüyor.
Geç yerine.
İsyan dedi.
Vezirim, vezirim bir şey demedim.
Geç yerine.
Kralım emri verin kralım.
Dur. Dur, sakin ol. Ellerini getir böyle.
Kralım isyan dedi, siz el diyorsunuz.
Vur sağ eline. Vur.
Kral başlıyorum. Kralım vur deyin, verin emri.
Vur.
Verin emri kralım, şuna da vurayım mı?
Oğlum bu ne saçma bir şey ya.
Smaç basacağım.
Oğlum saçma bir şey bu. Sinirlerim bozuldu. Dur. Ya vursana lan, hoşuma gitti. Oo, çok iyi.
Kes cezasını, çak bir tane.
Ne yaptırıyor, konuşturmuyor musun?
Çak bir tane Yunus. Tamam, bu kadar.
Ah!
<laughs> Burayı kesersin.
Ah! Ah!
Ali abi daha süren bitmedi ama bak, yalandan yapma, kalk. Kalk.
Oğlum çok acıdı lan.
Bana ne, kalk kalk, twerk twerk hemen.
Çok acıdı.
Twerk.
Ah! Oğlum ne biçim ah!
Tamam gel, ben sana yeter bu kadar abi, kıyamam gel.
Kralım istediğiniz başka bir şey var mı bizden?
Omuzum çıktı. Arkadaşlar. Yapayım lütfen.
Yap.
Aynı pozisyon.
Lütfen.
Aynı pozisyon.
Lütfen. Bu nasıl pozisyon?
Rahat.
Kalk ayağa. Aynı.
Kralım bir dakika.
Çömel, çömel.
Bir dakika sus.
Dizlerin üstüne. Dizlerin üstüne.
Sakin, sessiz bakın arkadaşlar.
Dizlerin üstüne.
Kralım emir.
Ya ne yapıyor bu ya?
Dizlerin üstüne.
Dizlerin üstüne. Aç
Kralım.
Aç ellerini.
ellerini. Ben bu sefer ben.
Aç ellerini. Bekle.
Arkaya.
Vezirlikten nereye geldim ben ya?
Bekle. Bekle. Vur sağ eline vur.
Biraz daha yaklaşır mısın? Ses gitmez öyle. Hı.
Ekranın arasına tıklasana.
Yakışıklı öleyim bari.
Ara sıra tıkla kapamasın. Tamam. Sağ eline vuruyorsun sen.
Ananı Ananı ne yapıyorsun koyayım ya? Şiddet içerikli ya. Bu nedir ya? Böyle video ya.
Sessiz.
Ay koyayım. Ya ben böyle şeyler yapmayı sevmiyorum zaten. Mal mal hareketler yapıyorsunuz ya. Neyse tamam. Aynı şey de sen koyayım hayvan gibi vuruyor ya.
Aynı şeyi yaptı bana.
Ya kolum yamuldu benim burada.
Allah belamı versin, aynı şekilde vurdu.
Hayır.
Şöyle oldu kolum.
Arkadaşlar.
Ya sen niye şiddet içerikli videolar yapıyorsun?
Hayır koyayım.
Ben hala kralım.
Just me, wanna you know,
This vurra.
Çıkmadı abi, niye büyük kutudan karakter çıksın ki?
Allah'ım. Video sonuna kadar efektli oynayacağım Ali abi, devam et.
Bir saniye, bir saniye.
Vallahi sinir oldum ya. Efektli oynuyorum video sonuna kadar. Allah çarpsın sinir oldum ya.
Arkadaşlar bugün baba bunu yap çekiyoruz. 7 ay geçti üzerinden, 7 tane ay.
Bir ay geçti üzerinden 7 tane ay.
Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var, kardeşim. Kardeşim.
Az bir sal beni. Dur, mikrofon kırıldı.
170 taş cezası olacak. Umarım 4 çıkmaz. Haydi çeviriyorum, 4 çıkma sadece. Allah! 360 taş.
Vallahi çok sinir oldum sana.
İkinci ceza.
İki tane büyük kutu aç.
Bu bir. Daha çıkmaz değil mi?
Bak buradan çıkmazsa. Buradan çıkmazsa.
Çıkmadı. Efekt veririm.
Tamam, çıkmadı. Verdin mi?
Verdim.
Tamam.